Bingöl'ün Genç ilçesinde bir fabrikanın bahçesinde çıkan anız yangını otomobile sıçradı. Araç küle döndü. Edinilen bilgilere göre Genç ilçesinde bulunan bir fabrikanın bahçesindeki bilinmeyen bir nedenden dolayı anızlar yanmaya başladı. Yangın fabrika personelinin çabasına rağmen söndürülemeyince durumu Genç Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerine bildirdi. Anız yangını bahçede park halinde bulunan bir otomobile de sıçradı. Kısa sürede tamamen yanan otomobil küle döndü. Ekipler anız yangını ve otomobile sıçrayan yangını söndürdü.